Sevgili seyirciler, hayat pahalılığı bütün insanları çok olumsuz yönde etkilemeye devam ediyor. İnsanlar mikrofonu uzattığımızda çok ciddi ve olumsuz tepkiler veriyor. Ee, vatandaşların e, bazen yokluk, sıkıntı yaşadıklarını görünce mikrofonlarına, mikrofonlara farklı bir üslup, farklı bir dil yaklaşımı sergilediklerini görebiliyoruz. Bu bağlamda VanGölü T V olarak bizler de şehrin her bir noktasında zaman zaman ekonominin farklı boyutlarını, temel gıda ürünlerinden, akaryakıt ürünlerinden, marketlerdeki durum, hayat pahalılığının birçok noktasından röportajlar yapmaya çalışıyoruz. Yaklaşan Kurban Bayramı ile ilgili de VanGölü T V olarak vatandaşın nabzını yoklamaya çalışıyoruz. Nedir o? Ekibimiz bu kez canlı hayvan pazarını ziyaret etti. Kurban Bayramı öncesi kurban fiyatlarının ne durumda olduğunu araştırdı. Birlikte izliyoruz.
Yaklaşan Kurban Bayramı ile birlikte vatandaşlar yavaş yavaş hayvan pazarındaki fiyatları değerlendirmeye başladı.
Ee, buradan hayvan altmış iki, altmış üç, altmış beşe kadar, yok pardon, kırk beşe kadar gidiyor canlı kuzu. Ama Antep fiyatı şu anda altmış iki, altmış üç. İnşallah Kurban Bayramı güzel mal gider. yetmişe kadar gider.
Fiyatlar iyidir yani, fazla yüksek değil yani. O kadar yüksek değildir yani. İyidir. Yani eee gıdaya göre, eşya göre, şey göre iyidir yani.
Teşekkür ederiz.
O kadar fazla değil yani, o kadar yüksek değil.
Her yıl bayrama az bir süre kala hareketlenen canlı hayvan pazarı bu sene yaşanan ekonomik krizden dolayı durgun geçiyor. Bizler VanGölü T V ekibi olarak Van'daki canlı hayvan pazarına giderek yaklaşan Kurban Bayramı ile birlikte fiyatları nasıl bulduklarını sorduk.
Canlı hayvan fiyatları nasıl?
Valla canlı hayvanları şimdilik ucuz hayvanlar. Yani bu maliyetlere bakılırsa hayvanlar ucuz. Bu sene et ucuz. Tavuk eti olmuş elli lira kanat. Hayvan eti de şimdi seksen lira. Yani bu hayvan ka- kaça da satsa zarar eder. Şimdi diyorlar Kurban Bayramı, Kurban Bayramı bin yedi yüz, bin altı yüz, iki bin, iki bine falan çıkacak. Yani en fazla odur.
Valla şu an iyi görünüyor. Bakalım yem çok pahalıdır. Ama bir bakalım.
Teşekkür ederiz.
Daha erken yani kurbanlıklar çıkmamış şu ana. Şu anda çıkmamış daha. Yani tosunlar geliyor, zayıf tosunlar geliyor. Bunlar damızlık gidiyor. Kurbanlık daha çıkmamış.
Et kilosunu bekliyoruz. O da yükselecek gibi duruyor. Yani kurbanlığın kilosu yüz lirayı bulur.
Yemden dolayı fiyatlar yüksek. Mal satılmıyor. Millette para yok. Ne olsun da?